Arkadaşlar ders 1'e hepiniz hoş geldiniz. Ders 0'dan gelen yorumlara göre vize haftası çok yakın olanlar varmış. Hiç vakit kaybetmeden ders 1'e başlayalım. Evet, problem nedir? Bir düşünelim. Mühendislik öğrencileri, vatandaşlar, TR vatandaşları, problem nedir? Maddi kaygılar bir problem midir? Yoksa sen aşk problemlerin mi var? <laughs> Hangisi senin için bir problem? Bir düşünün bakalım gerçekten hayatınızda problem olan şeyler neler? Ve bu problemleri yazılımla çözebilir miyiz? Algoritma becerileriyle bunları çözebilir miyiz? Önce bir siz düşünün. Videoyu durdurun, ben devam ederim. Arkadaşlar problem deyince ne anlıyoruz? Kahve makinesi çok mu yavaş çalışıyor? Bu bir problem. Telefonun şarjı hızlı bitiyor olabilir, bir problem. Trafikte sıkışıyor olabilirsin, bu bir problem. Abi çıkma teklifi geri gelsin ya bile bir problemdir arkadaşlar. Burada bizim probleme nasıl yaklaştığımız önemli. Mesela telefonun şarjı hızlı bitiyor değil mi? Neden hızlı bitiyor olabilir? Bir düşünelim. İşte bu düşünmeye başladığın yer artık yazılım ve algoritma tarafını kapsıyor. Yani buna bir çözüm getiriyoruz. Ama bunu bir sonraki derste tartışacağız. Bu dersin konusu problem. Şimdi problemin genel kapsamı kafanda oturdu mu, nasıl bir şey olduğu yapı olarak? Bir sorun var ama sadece konuşmuyoruz, şikayet etmiyoruz. Bir çözümün peşinden gideceğiz. İşte bu tanımla problemi tanımlıyoruz. Bir de teknik bir tanımına bakalım arkadaşlar. Problem belirli girdilerle başlayıp belirli çıktılara ulaşmayı amaçlayan bir durumdur. Ben bile şu an bakarak okuyorum. Önemli değil. Çünkü tanımlar, ezberler ve benzeri gittikçe yontulan yerler şu an. Tanımı kaldırın köşeye, şöyle düşünün. Hayatınızı idame ettirirken veya bir fikrinizi ortaya koyarken bunu tanımlayabiliyorsanız bu bir problemdir arkadaşlar. İhtiyacınızı giderecek tarafta yazılım olacaktır. Onu da detaylandıracağız. Şimdi problemi tanımlamak neden önemli? Yani bir sorun var, bunu tanımlaman gerekiyor. Ama buna ulaşman da lazım. İlk kısım ne diyor? Tanımlayamazsan bir şeyi çözemezsin. Hasta olduğunuzu düşünün. Hastaneye gidiyorsunuz. Doktora diyorsunuz ki ben hastayım. Tamam ama doktor diyor ki kardeş neyin var? Yani senin sorunun ne? Senin gerçek sorunun ne? Bana bunu açıkla diyor. O sen problemini tanımladıktan sonra sana teşhis koyabiliyor ve gerekli birimlere aktarabiliyor. Okey? Bununla anlaştık. Problemin köküne inmek arkadaşlar. Bazen sadece bir problemi tanımlamak yetmez. Neden? Bir RAM düşünün, tamam mı? Yavaş çalışan bir bilgisayar düşünün. Buna bir RAM eklemek bir çözüm olabilir değil mi? Problemi tanımlarken sen dedin ki bilgisayarım yavaş çalışıyor. Tamam, eyvallah. Ama neden? Yani bunun sebebine bir inmemiz gerekiyor değil mi?
Baktın ki buna RAM ekledim, bu bir çözüm olabilir. Ama verimli bir çözüm mü? Bunu da tartışmak gerekir. Sen probleme bir baksan, arkada 100 tane sekme açmışsın. Belki de senin alanın mesela şu an CPU'mun %8'ini OBS programı burada kullanıyor. Ben şimdi gidip hiçbir şey yapmadan ya CPU'm %8 nereye gitti kardeşim demeden hemen gidip bir ekleme yaparsam bir çözüme kavuşmayacağım. Sadece masraf olacak benim için. O yüzden problemin köküne inin arkadaşlar. Tamam. Problem ölçülebilir olmalı. Mesela biz yorum yaparız. İşte İngilizce'de a little dersin, Türkçe'de dersin ki biraz dersin, şunda biraz dersin, böyle böyle. Miktar belli değildir. Yani yavaş demek bizim için mühendislikte bir ölçüm birimi değil. Ölçülebilir olmalı. Yani 5 saniyeden uzun sürede açılıyor mesela bilgisayar. Ya da bir yerden bir yere yürüyeceksin. Birazdan geliyorum abi işte <laughs> 2 dakikaya geliyorum var ya, aslında o 2 dakika ölçülebilir bir şey değil. Gerçek olarak ben tam 7 dakika 30 saniyede yanında olacağım. Tabii ki hayat bu kadar dakik değildir. Ama burada anlatmak istediğimiz ölçeceksin ki bu problemi tanımlayabilesin. Tamam. Bunun üzerine bu kadar duruyoruz. Temel gelebilir size. Ama asla böyle bakmayın. İleride bunlar o kadar kıymetli oluyor ki algoritma ve veri yapılarında kodu yazmak sadece bir uygulama oluyor. Önemli olan buraları düşünebilmek büyük sorunlarda çok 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 verimli olacak. Emin olun, bak şu an biraz şey yargılayabilirsiniz ama lütfen bekleyin sonuna kadar. Şimdi gerçek hayattan bir örnek verelim. Demiş ki bir havaalanında bavul tesliminde çok uzun kuyruklar oluşmuş. İlk tepki yöneticiye demiş ki personel alalım. Yani personel ekleyelim. Ama gitmiş bir mühendis problemi analiz etmiş. Bakmış ki asıl neden personel azlığı değil. Barkod okuyucunun yanlış yere yerleştirilmesi. Yani barkod okudukları yeri ters yere koyuyorlar. Bunu okutmak için insanlar bekliyor. Ne oldu? Zaman kaybı. Yani problemi tanımlarken aslında yanlış bir yaklaşım daha kolay bir çözümü, daha verimli bir çözümü yok edebiliyor. O yüzden bunu doğru tanımlamamız lazım. Cihazın yönünü değiştirmişler ve kuyruklar ortadan kalkmış. Şimdi programlama açısından problem nedir? Şimdi sen insana çay karıştır dersen, mesela ben dedim ki aldım direkt bunu, değil mi? Arada kendime de hemen şey <laughs> pay çıkarayım. Çayı içtim. Bana birisi dedi ki Özgür bardağı al çay iç direkt. Çayı karıştır veya örnekte söylemişiz. Bunu sen anlıyorsun değil mi? Bak bilgisayar, <laughs> tanıdığım bir amca var. Şey diyor, ya mal bu insanlar ya diyor. Tamam mı? Bilgisayar ya böyle söylüyor. Çok çok komik söylüyor ama bunu kötü niyetle değil.
Bilgisayar arkadaşlar aptaldır. Yani sen bir şeyi adım adım tanımlamazsan bunu anlayamıyor. Yani sen dedin ki bu bardağı al dedin değil mi? Bak şöyle al dedin. Sola kaydır. Sen bunu zihnine direkt hallediyorsun, götürüyorsun, getiriyorsun. Ama sen bunu sola kay, sağa kay demediğin sürece bu kendi hareket etmeyecek. O yüzden arkadaşlar programlama açısından da adım adım düşüneceğiz. Kesin ifadelerle yaklaşacağız ve mantıksal ilerleyeceğiz. Algoritma da zaten burada işimizi görecek. Adım adım, step by step. Okey. Şimdi gelelim ödevimize. Günlük hayattan bir problem yakalayacağız arkadaşlar. Buradaki amacımız ne? Öncelikle ödevlere gelelim. İster bunu maille iletebilirsin bana, ister Instagram'dan ama ben yorumlara eklemeni rica ediyorum. Sebebi ise şu. Diğer insanlar da gelip senin farklı bir bakış açını görsün. Önceki derste çok faydalı olmuştu. Ben okuyordum böyle çok farklı örnekler çıkıyordu. O yüzden lütfen yorumlara ekle. Ya zaman kaybetmezsin, anladın mı? Bir tane Reels kaydırana kadar bu ödevi çözersin. O konuda kendine şey yapma ya yazsam mı falan, zaman kaybı, zaman kaybı değil, yazdıkça aklında kalır. Şimdi amacımız neymiş arkadaşlar? Öğrencinin problem kavramını gündelik yaşamıyla ilişkilendirmesi. Burada şunu söylüyoruz. Evinde veya okulunda, çevrende bir sorun seç. Ya bir sorun olsun senin için. Bu sorunu sen belirle lütfen. Düşün ama bir yerden alma. Aklına ilk gelen şey olabilir, farklı bir şey senin görevin. Bunu bir probleme dönüştür adım adım. Mesela burada biz bir örnek vermişiz. Demişiz ki evde ışıklar hep açık kalıyormuş. Problem ne? Enerji israf oluyor değil mi? Tamam. Bunun artık ölçülebilir olarak da bir elektrik faturası var. Para ödeyeceksin kardeşim. Kış da geliyor. Doğalgaz. Şimdi sorunumuz lambalar açık. İşlemler otomatik kapatma mesela bir çözüm olabilir. Çıktığımız ne arkadaşlar? Tasarruf ettik. Bak bu verimlilik sağladı bize. Aslında bazı yerlerde tanımladığımız problemin türü dahi çok faydalı oluyor. Okey. Şimdi toparlarsak ödevimizi de verdik. Gelecek videoda yazılım nedir? Problemi tanımladık. Şimdi bu problemi kardeşim sadece konuşmakla kalamayız. Yazıda kalamaz. Bunu bir anlatmamız gerekiyor. Kime? Compute, bilgisayar, computerlara, bilgisayarlara. Bilgisayarlara anlatacağız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Yazılımla yapıyoruz. Bunu da bir sonraki derste konuşalım diyerek vizelerinizde başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Kolaylıklar.